Musa aleyhisselam Allah tarafından Firavun'u uyarmak ve İsrailoğullarını Firavun'un zulmünden kurtarmakla görevlendirildi. Önünde çok büyük bir görev var. Birincisi şu, Firavun ve hanedanı var. Kibrin zirvesine yerleşmişler. Ellerinde askeri güç var, ekonomik güç var, siyasi güç var. Toplumun yerleşik bir dini var. Öyle olunca Musa Aleyhisselam'ın onların yolunu değiştirmesi, hayat tarzını değiştirmesi, onlara tevhidi anlatması ve kabul ettirmesi oldukça zorlu bir mücadele. Neticesinin ne olacağını falan da bilmiyoruz. Şimdi bunu bir kenara koyalım. İkincisi, Musa Aleyhisselam İsrailoğullarını Firavun'un zulmünden kurtaracak, vazifesi bu. Onun zulmünden eğer kurtarabilirse, bir şekilde oradan Mısır'dan çıkartmayı başarabilirse, ondan sonra bir de İsrailoğullarıyla uğraşmak zorunda kalacak. Çünkü İsrailoğulları uzun zamandır Firavun'un egemenliği altında yaşadıkları için çok ciddi anlamda asimile olmuşlar. Düşünceleri dumura uğramış, duyguları bozulmuş, inançlarında hurafeler yerleşmiş. En kötüsü belki de şahsiyet problemi yaşayan bir topluluğa dönüşmüşler. Karşısında böyle büyük bir problem var Hazreti Musa'nın. İlk kez görevlendirildiğinde Rabbimize şöyle dua edip yardım diliyor. Taha suresinin yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi ve yirmi sekizinci ayetlerinde ve devamında bu konu anlatılıyor. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli devamı da var. Diyor ki Rabbim sadrıma inşirah ver. Çevirmedim. Üzerinde biraz konuşmak için yani. Rabbim sadrıma inşirah ver. Genişlik kelimesini adı kullanabilelim. Sadrımı genişlet. İşimi kolaylaştır. Dilimden düğüm çöz. Ve sözümü anlasınlar. Devamında da işte ailemden bir yardımcı ver, kardeşim Harun diye de devam edecek. Şimdi burada Hazreti Musa'nın göreviyle ilgili olarak Allah'tan istediği şeyler üzerinde biraz konuşmamız gerekiyor. İlk talebi bu. Rabbim göğsümü genişlet. Bu göğsümü genişlet deyince kastettiğimiz şey ne? Zaman zaman şöyle şeylerle karşılaşıyoruz. Bir takım yazılarda, internetteki bir takım anlatımlarda, bazı kitaplarda insanın canı sıkıldığı zaman, içinde bir sıkıntı hissettiği zaman, sebebini bilemediği bir kederlenme, hüzünlenme falan olduğu zamanlar ya da küçük diyelim ki ailevi meseleler, buna benzer problemler yaşadığında içinde oluşan o sıkıntıdan kurtulabilmesi için bu surenin bu dualarını okuması ya da İnşirah suresi okuması tavsiye ediliyor.
Yani işe yaramaz mı? İşe yarayabilir. Allah'tan yardım istemenin her türlüsünün işe yaraması ihtimalini biz kabul ederiz. Rabbimizin bize ona yönelmemiz halinde bir yardımda bulunacağına her zaman inanırız. Ama mesele şu. Bu dua gerçekten bizim durup dururken canımız sıkıldığında, yani baktınız ki hava çok bulutlu, içinize bir sıkıntı çöktü. Baktınız ki yapacak bir iş yok, can sıkıntısı oluştu. Böyle bir durumda okunacak dua mı bu yani? Şimdi bu duanın ne zaman yapıldığını görmemiz gerekiyor. Hazreti Musa böyle bir durumda yapmış. Bunun benzeri bir cümleyi mesela Peygamber Efendimiz'e Allah Teala kendisi hatırlatıyor. İnşirah suresinin birinci ayetinde. Elem neşrah leke sadrak. Bakın aynı kalıp. Biz senin sadrını inşirah etmedik mi? Senin sadrını genişletmedik mi? Neyle ilgili bu? Resulullah Aleyhisselam da davetinin ilk zamanlarında karşısında çok ciddi bir Mekke muhalefeti var. İnsanların belki de birkaç yüzyıldır devam ettirdikleri şirk inancını ve şirk inancından doğan yaşam tarzlarını değiştirmelerini isteyecek. Onlara bunu telkin edecek ve karşındaki insanların kabul etmemesi bir yana onun bütün davetini, anlatımlarını boğmak için uğraşacaklar. Kendisine inanan insanlara nasıl sahip çıkacak? Bir de böyle bir derdi var. Kendisi ayakta nasıl kalacak? Bu sıkıntısı var. Bu sıkıntılar içerisinde Allah Teala diyor ki biz senin kalbine inşirah vermedik mi sadrına? Bu kalıbın Kur'an'da beş ayette geçtiğini görüyoruz ya da beş yerde geçtiğini görüyoruz. İşte iki tanesinden bahsettim. Bir tanesinde de Allah Teala der ki kendi isteğiyle kendi sadrını küfre açan kişi, inşirah, kendi sadrını küfre inşirah eden kişiyi anlatır. Allah onu hidayet etmeyeceğini söyler. Başka bir yerde Allah Teala Allah dilerse kulunun kalbini İslam'a, sadrını İslam'a açacağını söyler. Bir başka ayette de Allah Teala hidayet etmek istediği kişiyi, hidayete erişecek kişiyi sadrını inşirah ettiğini söyler. O zaman bu sadrını inşirah etmek dediğimiz şey ne? Sadrın inşirah edilmesi demek bir insanın aklının ve kalbinin, yani duygularının ve düşüncelerinin netleşmesi, bir konuda aklının ve kalbinin huzur, sükun, tatmin halinde olması demektir. Kim yapacak bu duayı? Kim kalbine ve zihnine Allah'tan sükunet isteyecek, oturmuşluk, netleşme, açıklık isteyecek? Bir derdi olan, ama bu bahsettiğimiz dert bir din derdi olan, dinini, davasını, bir düşünceyi, bir inancı birilerine aktarmak derdinde olan birisi bu konuda sıkıntıya düşüyorsa eğer, Karşısında bir problem görüyorsa bu duaya çok ciddi ihtiyacı vardır. Din anlatıyorsunuz. Diyelim ki topluluklara din anlatıyoruz. İlla topluluk olması gerekmiyor. Arkadaş çevrenize anlatıyorsunuz. Olmadı çocuklarınıza anlatıyorsunuz. Kardeşlerinize anlatıyorsunuz. Onların inançlarının düzgün, davranışlarının düzgün, yaşam tarzlarının düzgün ve hallerinin, hayatlarının gidişatının düzgün olmasını istiyorsunuz. Şimdi bu konuda konuşmalar yapmanız gerekiyor. Önünüzde ciddi bir sorun var. İşte böyle bir durumda ilk neye ihtiyacımız olduğunu görüyoruz. Bir, Rabbişrahli sadri. Rabbim aklımı ve kalbimi sükunete erdir. Önce benim zihnim ve kalbim rahat olsun. Önce ben anlattıklarım konusunda bir rahat olayım. Eğer anlattığınız şeyler konusunda sizin zihninizde bir takım sorunlar varsa, tavsiye ettiğiniz yol, yöntem, yaşam tarzı konusunda sizde bir tutarsızlık ya da bir duygusal sorunsallıklar varsa, yani duygularınız net değilse, ona sıkı sıkıya bağlılığınız, doğruluğundan eminliğiniz yoksa onu nasıl anlatacaksınız? İkircikli tutumlar karşı taraftaki insanlar tarafından çok hızlı fark edilir. Önce sen net misin anlattığın şeye? Gerçekten inanıyor musun anlattıklarına? Bize bir şey tavsiye ediyorsun. O tavsiye ettiğin şey bize bir yol gösteriyorsun. O gösterdiğin yol senin zihninde net mi? Rabbim diyorum, benim aklım ve kalbim bu konuda net olsun. Duygularım, düşüncelerim, hedefim, yolum, yöntemim konusunda ben emin olayım. Buradan hem Allah'tan destek istiyorum hem kendime bunu hatırlatıyorum. Önce ben kendi içimde bir netliği sağlamam gerekiyor. Sende varsa şüpheler, o şüphelerle karşı taraftakine bir şeyi anlatman başarılı olsa bile aslında çok da ahlaki olmayabilir. Anlattığın şeyin işe yaraması bir yana ahlaki olabilmek için önce senin inanıyor olman gerekiyor ona bütün kalbinle. Önce Allah'tan bunu istiyoruz. Allah'ım elimden geleni yapıyorum, okuyorum, düşünüyorum, üzerinde çalışıyorum. Sonra senden de yardım diliyorum. Aklım ve kalbim net olsun. Rabbişrahli sadri ve yessirli emri. Allah'ım işimi kolaylaştır. Neden? Çünkü insanların inançlarını değiştirmeleri, duygularını değiştirmeleri, yaşam tarzlarını değiştirmesi zordur. İnsanların bütün bunları değiştirmesini istiyorum. Tabii ki kolayca kabul etmeyecekler. Beni yoracaklar, uğraştıracaklar bir yana bana zarar bile verebilirler. Bana çok ciddi problemler çıkartabilirler. Her şey bir yana hidayet üzere olmanın bizzat kendisi hidayet üzere olan kişiye zor gelirken ben bir de ayrıca hidayete giden yolda rehber olmak istiyorum. Bütün topluluklara büyük bir kitleye falan olmasından bahsetmiyorum arkadaşlar. Evinizden bahsediyorum. Çocuğunuza diyorum ya. Çocuğunuza rehber olmaktan bahsediyorum. Sadece kendinle uğraşmak bile yeterince zorken sen bir de rehber olmaya talipsin. Üstüne böyle bir görev yüklenmiş. Omuzlarında böyle bir yük var.
Allah'ım, Rabbim işimi kolaylaştır diyoruz. Vahlul ukdeten min lisani. Allah'ım dilimden düğümü çöz. Öyle ki insanlardan korktuğumdan ya da insanlardan çekindiğimden dolayı ya da kendi kişisel zaaflarıma yenik düştüğüm için söylemem gerekenleri söylememezlik yapmayayım. Rabbim anlatacaklarımı doğru anlatayım. Söylenmesi gerekeni söyleyeyim. Bunu söylemekten çekinmeyeyim. Beni engelleyebilecek, konuşmamı durdurabilecek her türlü zaaftan beni koru. Dilim açık olsun. Buradan kendimize aynı zamanda anlattıklarımızı iyi anlatabilmek için bir dil becerisine, bir anlatım becerisine sahip olmak gerektiğini anlıyor muyuz? Elbette anlıyoruz. Ama işin öncelikle duygusal tarafını unutmayalım. Önce o duygusal tarafına sahip olalım. Korkularımız, menfaatimiz, çekinmelerimiz, utanmamız gibi sebeplerle söylememezlik yapmayayım Allah'ım. Söylenmesi gerekeni söylenmesi gereken kişiye doğru zamanda doğru şekilde söyleyeyim. Bir de güzel söyleyeyim tabii. Bunun tamamlayıcısı sonraki ayet. Yefkahu kavli. Rabbim onlar benim sözümü anlasınlar. Anlasınlar kelimesi için ibaresinde kullanılan fakaha fiili var Arapça. Derin bir kavrayış demektir. Yani benim ne demek istediğimi anlasınlar Allah'ım. Kabul ederler mi etmezler mi onu bilmiyorum. Çocuğum da kabul etmeyebilir, arkadaşım da kabul etmeyebilir, anam babam da etmeyebilir, konuştuğum diğer insanlar da kabul etmeyebilir. İnsanların kalplerini dışarıdan bir müdahaleyle değiştirmek elimde değil. Bir, böyle bir sorumluluğum da yok. İki, vazifem onlara rehberlik etmeye çalışmak, uyarmak. Ama Allah'ım en önemlisi şu. Beni kabul etsinler veya etmesinler, o başka bir konu. Beni anlasınlar. Beni doğru anlasınlar. Sonra mesuliyet onların. Tamam mı? Çocuğum benim ne yapmak istediğimi bir doğru anlasın yani. Çoğu zaman böyle problemler yaşıyoruz. Ben bir şey yapmaya çalışıyorum. Çocuğum benim başka bir şey yapmaya çalıştığımı zannediyor. Ve ona göre savunma kalkanları geliştiriyor. Ben insanlara bir şey anlatmaya çalışıyorum. Talebelerimi belli bir şeye çekmeye çalışıyorum. Ben bir şey anlatıyorum, onlar bambaşka şeyler anlatıyor, anlamaya çalışıyorlar. Allah'ım benden kaynaklanan bir sebepten dolayı eksik anlamasınlar, yanlış anlamasınlar, kötü anlamasınlar. Bütün bu anlayışsızlıkların sebebi ben olmayayım. Benim dilimi çöz ki beni doğru anlasınlar. Sonra, sonra onların sorumluluğu beni ilgilendirmiyor. Ben kendi vazifemi yapmaya çalışıyorum. O yüzden bütün bunlar topladığınız zaman derdi din olan, Dinini birilerine aktarmak, düşüncesini, imanını, inancını çevresine aktarmak derdinde olan insanların bu duaya sürekli ihtiyacı var ve bu duada anlatılan uyarıları kendilerine yapmaya ihtiyacı var. Biz üzerimize düşeni yapalım, kalbimizi netleştirelim, zihnimizi netleştirelim, anlattığımız şeyler konusunda önce biz net olalım. Sonra Allah'tan işimizi kolaylaştırmasını dileyelim, anlattığımızı güzel anlatmaya çalışalım ve kendi sorumluluğumuzu yaptıktan sonra karşıdakinin sorumluluğu başlamış olsun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.